Herkese selam, bugün sizlerle birlikte yeni çıkacak olan futbol oyunu Rematch'in ikinci videosuyla bomba bir şekilde karşınızdayım. Bir önceki videoyu izlemediyseniz sağ üstte karttan izlemeyi unutmayın. O zaman da davet gelmişti, öyle oynamıştık. Şimdi de yine aynı şekilde davet geldi. Yine oynayacağız, gollerimizi atacağız. Bizim karakterimiz bu şekilde, Türk bıyığı var.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Kolunda protez var, bacağında protez var. Acayip bir tipi var. Oyuna yeni özellik üçe üç de gelmiş. Bir üçe üç oynayalım, sonra dört dört beş beş de oynarız. Maçımıza geçtik şimdi, rakiplerimizi bulduk. Bizim adam konuşup duruyor. Oğlum sus lan. Hop, bizimki aldı.
Eh, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho.
Koşuyorum. Ver pası.
Lo vedo, lo vedo.
Lan ne vuruyorsun? Helal lan, gol attı.
Bello.
Susturdum dallamayı ya. Konuşup duruyor. Harita eklemişler sağ alta. Top nerede görebiliyoruz. Top bende şimdi. Hop. Golü attım. iki sıfır. Minnet. Minnet duyacağız oğlum taraftarlara. Bizim adamı gösteriyorum. Tipimiz biraz korkunç gibi. Kaleye geçtik. Kaptırdı. iki numara. Sağ. Yedik golü. Bak solda boştayım. Şimdi bana verdi. İndirdim. Dur lan, hop gitti. Bir daha bende. Hop. Köşeye olmadı. Bir daha. Hop. <laughs> Oğlum bu kayma işini çok sevdim. Verdim pası. Yine ona çarptı. Bir daha verdim. Lan bırakın şu topu. Gör beni. Vurdu. O da atamadı. Vurdu. Armut kaleci ya. Attılar golü. Şimdi kaledeyiz. Dosta korku, düşmana güven veriyoruz. Direkt al. Nereye vuracak? Sol. Lan zıpladım. Nasıl kurtaramadım? İlk maçın günü olmaz. Kaybettik maçı. Canımız sağ olsun. Topun başında ben varım. Pasımı verdim şimdi. Bu sefer gollerimizi atacağız. İlk maç alışma maçıydı. Salami aç ortayı. Top nerede? Vurdu. O da atamadı. Vurdu. O da atamadı. Olmadı. Top yedik golü. Ben de şimdi. Hop, kale boş. Uy. Mükemmel gole bak be. Oğlum bu bıyıkla var ya, döverim lan sizi. Lan ver atalım işte ya, ver. Olmadı. Önümde kaldı. Direkt. Uy. Aşırtma misali vuruş. iki. Şimdi kalede ben varım. Kesin bir tane yedik. Ne dediniz o işe? Açtı içeriye. Hop bende. Oğlum kurtarışı kes. Verdi pasımı da. Sol taraf bomboş. Karşı karşıya. Açıldım. Ağzını kırayım. Tamam, atamadı. Atamadı. Helal lan. üç bir oldu. Lan vur. Helal lan. Hop. Kaleci alamadı. ikiyi yedik. Oğlum bu ne? Herkes aynı golü atıyor. Herkes yukarıdan sektiriyor. O da vuruyor. Kaleye ben geçtim şimdi. Pası verdi bana. Direkt al lan. Helal lan. beş üç oldu. Çok rahat koşmuş atmış. İçerideyim. Verdim bana. Hop. Yanlış yere gitti. Bir daha sende. Vurdu, o da atamadı. Maç bitti. beş üç kazandık. Maça geçtik. Şimdi yeni maçımızdayız. Bizim adam topun başında. Verdi pasını. Yolla havadan. Çok güzel. Değil.
Beyler durun. Top kontrol biraz zor ya. Şimdi ben de açtım ortayı. Pek orta gibi değil. Karşı karşıya kaleciyle koşuyorum. Vurdu dışarı. Bir daha yine dışarı. Şerefsize bak, voleybol oynuyor sanki. Duvardan sektiriyor sektiriyor kendi atıyor. Bu ne lan böyle balerin kıyafeti gibi. Sol tarafa verdi. Açıldım ben de. Neredesiniz? Aha boş lan bu. Kayito. Top hiç istediğim yere gitmiyor. Helal lan. Bir bir yaptı. Ben de. Hop. Atamadım. Oy, adam beni pazara yolladı. Şimdi ben de hop fena bir çalım. Verdim pası. Geçmedi. Lan üç kişi beni kovalıyor ya. Havadan sektirdi. Golü yedik. Oğlum bu top niye bu kadar havadan gidiyor? Sanki koca sahada oynuyoruz ya. Şimdi ben de hop vuramadım. Adamdan sektirdim. <laughs> Lan yürü. Onların hepsi planlıydı yani. Siz sandınız ki ben mal gibi dışarı vurdum. Aslında planladım ben onu. Şimdi defans yapmamız lazım kaleciye. Oğlum çıktın lan. Allah belanı ya. Kaybettik. üç iki mağlup olduk. Maça geldik şimdi, topun başında ben varım. Pasını verdim şimdi kaleciye. Bak buradayım. Oğlum topu biraz yavaş atın. Karşı kaleye gidiyor. Kaleci yok onların da. Hop hemşerim. Kalk geldik. Heh uyandı. Yedik golü. Bizim kaleci oyunda yok ki. Çıktı bir de oyundan, kaleci benim. Neredesiniz? Yolladım size. Bak ben atınca adama gidiyor. Onlar atınca bana gelmiyor. Kaptırdı Pogba. Ağzını kırayım.
Dünyanın derdi çok.
Ben kaleye geçeceğim ya. Çekil lan. Bu da oynamıyor ki. Oğlum bizim takıma gelenler niye böyle? Bak şimdi herkes hazır mı? Ya hak bismillahirrahmanirrahim. Atamadım. Röveşata'ya kalktı. Oğlum kaleci. Şimdi kalede ben varım. Ben de oynayamıyorum zaten. Çok bir etkisi olmayacak. Pogba'yı gördüm. üç numara koşuyor şimdi. Gel lan buraya. Hop yakaladım. Oğlum yer miyim lan? Verdim pasını Pogba'ya. Yine adam aldı. Şimdi vurdu. Direkten sektirdi yine bende. Vurdum ileriye. Bu sefer adamlar alamadı. Sola verdi. Hop bende. Al lan boşta. Oğlum şu topu bir tutun ya. Adamlar bizimle dalga geçiyor resmen. <laughs> Kaybettik maçı.
Ersin Üskün.
Şimdi beş versus beş oynayacağız. Takım arkadaşlarımız buldu. Emmoğulları. Oğlum adam bana benziyordu lan. Benden bir tane daha var. Kaleciyi yeme onu. Verdim pası. Tuttun. Navoko. O da nereye verdi? Bana verdi ama. Şimdi ben de açtım ortayı. Vur lan. Kaleci yakaladı. Bir tek rakip kaleciler zaten panter gibi. Bir de bizimkilerine bak. Kale boş. Allah belanı ya. Dur lan kaleye vurma. Attı.
Oğlum bizim takım gerizekalı mı? Kaleye geçen kale hariç her yerde duruyor. Atamadı. Şimdi attı. Bunu da kaybettik. Adamın ayakkabısı yok. Takıma bak. Biz şimdi üç kişiyiz, rakip beş kişi. Şimdi bir kişi geldi takıma. iki kişi geldi. Gör bizi hemşerim, gör. Ben de mi? Değil. Lan top bana geliyormuş gibi gözüküyor. Bir anda arkadan gidiyor. Ver bana. Güzel. Hala bende. Vurdum. Kaleci tuttu. Ver lan topu. O da güzel. Bende. Değil. Vurdu. Boş kaleye. Ne oldu lan? Attı ama şey çıkmadı. Bende şimdi. Top bende. Hop. Vurdum. Tuttu kaleci. Keşke koşsaydım biraz daha. Heyecanlandım. Ver lan topu. Aldım. İçeri gidin beyler. Hop. Çalım geçmedi. Yemedi pezevenk. Bir daha alamadım. Bak boştayım, görmüyor. Şimdi gördü. Hop. Lan vuracaktım. Boştayım. Çok iyi. Vur kaleye. Lan top nerede? Ben başka yere gidiyorum. Top başka yere gidiyor. Hop. Olmadı. Hop. Yedik golü. Oğlum maç oyun bozuldu. Skorlar gözükmüyor. Ben de takım gördüm seni. Paslaşarak paslaşarak ver bana. Bak şu an bana vermen lazım. Vurdu, atamadı. Lan hadi, enerjim yok. Enerjim yok. Hop. Arkadan kaydı. Şimdi ben de lan. Hop. Ağzını burnunu kırarım lan böyle. Dingiller size. Sonunda golü attık ya. iki bir oldu, son yedi saniye. Gol yemezsek kazanıyoruz. Hadi beyler, kalede ben varım, hiç güven vermiyorum. Allah'tan bizimki aldı, vurdu. Atamadı, olsun. Son defans. Maç bitti. iki bir kazandık. Gol sevincimiz, pozumuz. Yeni maçımızdayız şimdi, takımda lahmacun varmış. Bak aslanım benim be. Ben pasımı sadece ona atarım. Sen de, sen de bana gönder. Çok kötü gönderdin. Kaleci heyecanlandı, vurdu. Bir daha bizde. İçeri orta. Vur lan. Helal, atamadı. Bir daha lan bizde. Vurdu. Helal lan. Tam köşeye, boş kaleye vurdu. Bırak lan topu. Koşuyorum. İçerideyim. Açtı ortayı, vurdum. Olmadı. Çalım. Hop. Aldık. Birini yere düşürdük. İleri gördüm. Görememişim. Bir daha bende. Hop. Olmadı. Şimdi bende. Beyler enerjim yok yalnız, yere düştüm. Ben de. Kaleci olmadı. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Hop. Alamadık. Gel kız buraya. Bizde lahmacun.
Alamadı. Nino ver bana. Attı lan. Lahmacun kaleye girdi oğlum. Kaledeyiz şimdi. Efsane Courtois kurtarışlarımızı yapacağız. Vurmadı. Fena bir çalım. Hop yakaladım. Oğlum yer miyim lan ben onu? Binoba gördüm seni. Uy, Lamine Yamal gibi soldan güzel vurdu. Adamların forveti yok. Koş lan koş. Ben de. Bırak. Ben de koşuyorum buradan. Hop. Uy. Baba golünü attı. Ümit Baba man. <laughs> on numaralı formamızla gol attık. Maç bitti. dört sıfır kazandık. Zafer sevinci. Son maçımıza geçtik şimdi. Rakiplerimizi bulduk. Güzel. İleride boşum. İleride boşum. Kaleciye attı bildiğin. Gör beni. Güzel. Şimdi koşuyorum. Top kaldı arkada. Vurdum. Çok kötü. Beyler ne oldu? Karıştı bizim defans. Yedik golü. Vurdu. O da golünü attı. Şimdi kaledeyiz. Eldivenleri taktık. Sağdan geliyor. üç numara. Vurdu. Dışarı. İçeri aldı. Ters köşe yemedik. Açıldım ben de. Hop. Ben de eldivenleri çıkardım, geri koştum. Kaledeyim. Vurdu. Atamadı. Ben de. Tamam. Tostas bomboş. Uy. Güzel gol attı. Defanstayım. Aldım topu. Verdim sana. Koş. Vur. Lan vur. Ağzını burnunu kırayım, atamadı. Hop. İber. Oğlum uyan. Vurdu. Kaleciye bak. Ben de. Beyler bırakın. Hop. Adam aldı. Bir daha. Aldım. Ben de. Hop. Boş kaleye saplarım böyle. Aslanlarım benim. Tak tak. iki dakika var daha. Skor üç iki. Onlar vurdu, onlar da attı. Tostas aç ortayı. Aç ortayı koyayım içeri. Açmadı. Boş kale. <laughs> Aslanım benim. Sana sarılamıyoruz mu ya? Bu oyuna acil sarılma efekti eklesinler gol sevincine. Tekrardan kaleciyiz şimdi. Açtı ortayı şimdi. Abi havada yakaladım lan. Wakabayashi gibi tuttum topu. Verdi pasını beş numaraya. beş numara vurdu, atamadı. Nereye vuracak? O da vuramadı. Ben de tamam. Soldan geliyor. Açtı şimdi ortasını. Bir daha bende. Gördüm orayı. Sağ tarafa verdi şimdi. Son atak. Son bir gol yemeyelim. Karşı karşıya mı? Bende. Hop. Maçı kazandık. dört üç. Çaktık bunlara. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu buraya kadar izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer F C yirmi beş serilerimizi ve diğer videolarımızı kesinlikle sağ üstteki karttan ve kanalımdan izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın ve bay bay.